Şu baştaki olta. Kalamayı görüyorsunuz. Güzel güzel çekiyor. Buraya alırken acele etmiyorsunuz. Kalamayı kapatmıyorsunuz, sıkmıyorsunuz. Kalama yine gevşek olacak. Yorun balığı. Böyle yatırın suya. Bakın arkadaşlar, yatacak. Böyle yayvan bir yer bulun. Şöyle hayvanın rahatça yanaşacağı bir yer. Şöyle. Bakın böyle ipi taklalar attığı zaman ipi sakın germeyin. Hayvanı da zorlamayın. O sıra kırma ihtimali var. E, ip gevşek olsun. Çırpındığında gevşek olacak. Arkadaşlar bakın dalga yapacağınızı yaptı.